Selamlar, ben Yukop. Videoya hoş geldiniz. Bugün podcast tarzında bir video ile karşınızdayım. Arkaya bir Minecraft gameplay videosu koydum. Siz sesimi dinlerken ben de burada tepkiler vereceğim. Kanalımdaki eski videoları izleyeceğiz, yorum yapacağız. Hem gizli olan videolar hem de kanalımda hala mevcut olan, herkese açık olan videoları izleyip yorum yapacağız, tepki vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. O halde önce intro, sonra video. Evet, şimdi videoya geçeceğim. Tabii videoyu biraz hızlandırarak izleteceğim. Gereksiz kısımları bayağı hızlandıracağım. Onun dışında eleştireceğim kısımlarda videoyu yavaşlatırım. Ve tekrar konuşacağım zaman bu Minecraft ekranına döneceğiz. Bu arada izleyecekleriniz gözlerinizi kanatabilir, o yüzden şimdiden hepinizden özür diliyorum. Evet, ilk videomun ismi kanalıma hoş geldiniz. Kapak fotoğrafına da bu bir tanıtım videosudur yazıyor. Tam beş yıl önce atmışım, yani on dokuz Temmuz iki bin yirmi yılında atmışım. O halde video izlemeye başlayalım. <laughs> Bu arkadaşlar video bu değil bu arada, bu intromdu. Bu, e, uzun süre kullandığım bir intro. E, Cat Blanche ne diye soracaksınız. E, Uğur Böceği ve Kara Kedi'de süper kötülerden birinin adı. Yani Kara Kedi'nin akumalanmış hali Cat Blanche ismi. Benim de hoşuma gidiyordu. O yüzden kanalımın ismini Cat Blanche yapmıştım. Ve intromu da bir tane videodan çalmıştım. Yani, e, adam Cat Blanche hakkında bir video yapmıştı. Ben de sonra, e, o videonun içinden o kısmı kesip almıştım. Hoşuma gitmişti. Sonra onu intro olarak kullanmıştım. Tabii izinsiz yapmıştım bunu. Sonra da o introyu değiştirdim zaten. Abi çok kötü video ya. Gerçekten çok kötü video. Ben bu videoyu yaptığımda altıncı sınıfa gidiyordum arkadaşlar bu arada. Yani beş sene önceki video falan. Yani altıya gitmiyordum. altıyı yeni bitirmiştim. Tabii gaçayı falan kullanmayı yeni öğreniyorum sanırım. Karakterimin sürekli poz değiştirmesi zaten ayrı bir cringe. Arkaya kullandığım müzik, karakter tasarımı, arka plan falan ya çok kötü gerçekten. Kanalımdaki en cringe video buydu bu arada. Yani diğer videolarım biraz daha bence masum kalıyor bunun yanında. Bu video çok kötüydü. Kabul ediyorum. Diyeceğim bir şey yok başka. <laughs> O halde sonraki videoya geçelim. Ya bu videoda YouTuber olmak için gereken uygulamaları falan anlatıyorum. Ben eskiden böyle eğitim videoları falan şey yapıyordum. Öyle öğretici videolar. Böyle şeyler çekiyordum. Zaten kanal tanıtımımda da öğretici videolar, eğitim videoları falan öyle bir şeyler yazmıştım sanırım. İşte bu videoda YouTuber nasıl olunur bunu gösteriyorum. İşte diyorum ki ekran kaydedici indirin. YouTube Studio indirin. Edit programı indirin. Bunları indirin, YouTuber olursunuz diyorum yani. Böyle gereksiz bir video yapmışım. Niye yaptım ben de bilmiyorum.
Hatta bir keresinde Minecraft nasıl bedava indirilir diye video atmıştım. YouTube sonra onu kaldırttı. Yani ücretli bir şeyi ücretsiz indirmeyi gösterdiğim için, korsan indirmeyi gösterdiğim için YouTube bunu kaldırttı. Yani hiçbir anlamı yoktu onu kaldırmasının. Hala YouTube'da başka videolar vardır. Neyse, video devam edelim. Burada durduracağım çünkü şu fotoğrafa bir bakar mısınız? Burada benim videolarım gözüküyor. Ve orada e, şu an kanalımda olmayan ve sildiğim iki tane video var. İşte bir tanesi Minecraft videosu. Orada kapak fotoğrafı vardı. İşte bir tanesi de I Killed Ladybug diye bir tane video yapmıştım. İlk zamanlar tabii çok izlenmemişti ama sonra bayağı bir patladı. beş bin mi on bin mi ne öyle bir şey izlendi. Sonra ben sildim o videoyu. <laughs> Niye bilmiyorum. Cringe olan bir şey tuttu diye sildim galiba. Neyse, gereksiz bir videoydu zaten ama keşke silmeseydim. Kanalımda dururdu. Belki onu da izlerdik. Bir de on altı aboneyim. Biraz duygulandım. on altı abone. Vay be. <laughs> Evet, burada da eski profil ve resmim gözüküyor. Bu arada doğum tarihimi iki bin beşli olarak ayarlamışım. Ben iki bin sekizliyim normalde, ona aldanmayın. Neyse, devam edelim. Evet, bu video da bitti bu arada. O son kısımda gösterdiğim şey de kanal doğrulama nasıl yapılıyor diye göstermiştim. Şu an kanal doğrulama gerekiyor mu bilmiyorum. Ben en son beş yıl önce yaptığım için haberim yok. Kanal doğrulama da işte sana ekstra özellikler falan veriyor YouTube'da video atman için. Şu an gerekmiyor muhtemelen. Neyse, o zaman sonraki videoyla devam edelim. Sıradaki videomuz arkadaşlarla oynanan en iyi oyunlar videosu. Ha, bu arada sıkıldıysanız biraz sabredin. Zaten hızlı hızlı geçeceğim genel olarak videoları çünkü benzer videolar yüklemişim. Öyle çok üzerine durmayacağım videoların. Neyse, işte eskiden böyle içerikler çekiyordum. Oynadığım ya da sevdiğim oyunları başkalarına önerdiğim böyle üç tane falan video var. Onları da izleyeceğiz. Yorumumuzu yaparız. Sonra diğer videolara geçeriz. Evet arkadaşlar, bu video da bitti. <laughs> Evet biliyorum, izlediğinizden hiçbir şey anlamadınız. Çünkü bayağı hızlandırdım ve yirmi saniyede izlediniz o videonun tamamını. Yani videoda zaten bir şey yok. O şey yaptım sadece. E, savaş oyunlarını araştırdım. Onların trailerlarını alıp bir de li-, indirme linklerini alıp bir video haline getirdim. Açıklama kısmında linkleri koymuştum. Sonra da öyle videolar çekmiştim. Yani çok bir şey yok, emek yok o videolarda ama yine de öyle insanlara faydalı olsun diye yaptığım videolardan biri. Neyse, başka bir videoya geçelim o zaman. Sıradaki videomuz mobilde nasıl intro yapılır çok kolay diye bir video. Hadi bunu izleyelim. Bu da yine bir eğitim videosu. Tabi hızlandırarak izleyeceğiz.
Bu arada fark ettiniz mi arka planımı? <laughs> Arka planda Leon var. Tabi Brawl Stars falan oynuyorum o zamanlar. Sonradan zaten Brawl Stars videoları çekmeye başlamıştım. Arkaya koyduğum Leon da e, Itsarui diye bir kanal vardı. Onun Leon karakteriydi. Yani Leon çizimiydi. Onu koymuşum arkaya. Bu arada bu videoyu tabletten yapmışım. Yani belli oluyor zaten tabletten yaptım. Neyse devam edelim videoya. Ya bu videonun da olayı şöyle. Bir tane video izlemiştim ben. Adam intro programı tanıtıyordu bir tane. Nasıl intro yapıldığına dair. Ben de sonra bu intro programının nasıl kullanıldığını göstermek için böyle bir şey yapmıştım. Böyle bir video çekmiştim. Yani masum bir video aslında. Çok da cringe değil. Eleştirilecek bir konu da yok. Bu arada güzel bir intro programı. Eğer intro yapmak istiyorsanız falan göz atabilirsiniz. Video hala kanalımda duruyor. Eğer program hala duruyorsa bir bakarsanız belki severseniz. Şimdiki iki videomuz ise müzik videosu. O yüzden onların üzerine çok değinmeyeceğim şu iki video. Undertale'in iki tane şarkısı var. Yani bir tanesi fan yapımı bir şarkı tabi de. Bir tanesi resmi bir şarkı. Yani bu iki şarkının remixlenmiş halini kanalımda paylaşmıştım. Fakat ben bunu zaten YouTube'dan indirmiştim. Yani YouTube'da indirdiğim şeyi kendi kanalımda paylaştım sadece. Sonra zaten biraz linç yemiştim. O yüzden yorumları kapatmıştım. Yani çalıntı içerik olduğu için. Ama sonra da öyle gizledim. Kanalımda da anısı duruyor. O yüzden onları direkt değinmeyeceğim. Direkt geçiyorum o iki videoyu. Başka bir videoya geçelim. Sıradaki iki videomuz ise mobilde internetsiz en iyi oyunlar, bir de sıkılınca oynayabileceğiniz oyunlar diye iki tane video. Yine arkadaşlarla oynayabileceğiniz savaş oyunları videosuna benzer. beş tane oyun önermişim. Onların da introlarını koymuşum. Ve böyle bir video yapmışım. Tabi burada bir hikaye var. Yani e, anlatacağım birazdan. Ama önce bu videoları izleyelim ve yorumlayalım. Burada ufak bir durduracağım. Ee, burada Slither nokta io'nun kendi şeyi yoktu. Trailer'ı yoktu. Yabancı bir yerden almıştım. Fanmade bir tane trailer vardı. Onu almıştım. Onu alıp Türkçe'ye çevirmiştim. Buraya bir uğraşmıştım. O yüzden burayı hafif daha yavaşlatarak izleyelim. Tabii yine hızlı olacak. Ee, sonra da yorumlarız.
Font biraz daha farklı olsa daha güzel bir çeviri olabilirmiş. <laughs> Ama onun dışında ben beğendim. Yani bu tarz videolara pek eleştiri bulamıyorum. Çünkü öğretici videolar. Eski videolarımın çoğu bu şekilde olduğu için daha eleştirilecek çok bir kısım yok. Hızlandırarak da böyle kafanızı daha şişirmek istemiyorum. O yüzden videonun geri kalanını çok göstermeyeceğim. Merak ediyorsanız zaten kanalımda hala duruyor. Oradan izleyebilirsiniz. Evet, şimdi sıradaki videoya bakalım. O videodan da sadece bir kesiti göstereceğim. Evet, videonun geri kalan kısmından bahsedeceğim ama önce bu kısımdan biraz bahsedeyim. Çünkü burada bir hikaye var. Az önce bahsettiğim hikayesi olan kısım burası. Ben Brawl Stars videoları çekmek istiyordum. Yani gameplay videoları falan. Ama bana ekran kaydedici lazımdı ve istediğim gibi bir ekran kaydedici bulamıyordum. Çünkü ekran kaydedicilerinde o zamanlar şey vardı. Hala var mı bilmiyorum çünkü kendi telefonum ekran kaydedicisini kullanıyorum. İşte o zamanlar şey vardı. Ya sadece senin sesini alıyordu ya da hem oyunun hem de senin sesini alıyordu. Yani sadece oyunun sesini almak gibi bir şey yoktu. Benim istediğim şey de bu değildi yani. Oyun sadece oyunun sesini almasını istiyordum. Sonra bu videoyu editlerken o gameplay kısmını koymam gerekiyordu. Oyunun nasıl olduğunu dair. Farklı bir uygulama indirmek istemedim. Telefonumun kendi ekran kaydı uygulamasını kullandım. Sonra editlerken fark ettim ki sadece oyunun sesi geliyor. Benim sesim gelmiyor. Ondan sonra Brawl Stars videoları çekmeye başladım. Sonra böyle editler paylaşmaya başladım. Sonra da kanalım büyüdü. Yani benim için bir dönüm noktası oldu. Öyle ilginç bir tesadüf. Güzel bir şeyle sonuçlandı. Tabii sonra gameplay videolarımda sadece müzik kullanmaya başlamıştım. Yine bir işe yaramadı. Ama kanalımın büyümesini sağladı. Yoksa ben Brawl Stars videoları belki çekmezdim. Ve kanalım büyümezdi. Neyse, yavaştan videonun sonuna gelelim. Zaten video yeterince uzun oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video iyi bir izlenme alırsa, iyi bir etkileşim alırsa o Brawl Stars dönemini izleyeceğiz birlikte. Ve sonra o videoları yorumlarız. Çekmemi istediğiniz başka videolar varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.